Evet, ısrarlarınıza dayanamadık. Bu demirleri boyayacağız. <laughs> Hatta dün boya almaya gittik ama maalesef Koçtaş da kapalı. Boya yerleri de <laughs> kapalı. Ama inşallah boyayacağız burayı. Şimdi kadınlarda vajinitten bahsedelim, kaşıntıdan bahsedelim. Niye bahsetmek istiyorum? Hep konuşuyoruz bunu ama burada farklı bir noktadan bahsedeceğim bugün. Düzenli kaşıntının olmasından sonra siz düzenli olarak ilaç kullanıyorsunuz. Nedir mesela? Hepinizin çok bildiği Travazol krem kullanıyorsunuz veya Zalain krem kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte biraz kaşıntım var, doktora gitmeden hemen bunu hani çözebilir miyim? iki üç gün Travazol kullanıyorsunuz ya da Zalain kullanıyorsunuz ve kaşıntınız geçiyor. Ama üç dört gün sonra veya üç dört hafta sonra tekrar ediyor. Tekrar kullanıyorsunuz, tekrar ediyor. Tekrar kullanıyorsunuz. Bir süre sonra artık orası bir deri hastalığına dönmüş oluyor. Dolayısıyla şimdi Zalain'dir, Travazol'dur, bu tarz kremler ne kadar kaşıntınıza iyi gelse de tek başına yeterli değildir. Çünkü vajinanın e, vajinit dediğimiz enfeksiyonu bu mantar enfeksiyonudur. Yani bir vajinanın, kadın hastalıklarının bir iltihabi enfeksiyonları vardır, bir de mantar enfeksiyonları vardır. Biz bugün mantar enfeksiyonlarını konuşuyoruz. Mantar enfeksiyonların en büyük etkeni Candida albicans dediğimiz bir mantar suşudur. Şimdi bakın, Candida cidden çok dirençli bir e, mantardır. Yani siz bunu bir kremle, bir fitille gerçekten yok edemezsiniz. Çok dirençlidir, tedavisi çok zordur. Zaten epilasyonun bu kadar hunharca kullanılması, kadınların her antibiyotiğe böyle uçarak atlamasıyla birlikte artık biz bu kandidayı da tedavi edemez hale geldik. Dolayısıyla lütfen sizden ricam, Travazol kremi kullanmayın. Kremler mantarlarla birlikte tedavide kullanılırken hapın da ve fitilin de kullanılması gerekiyor. Mantar tedavisinde kremi kullanmak istiyorsunuz. Dolayısıyla lütfen sadece krem kullanmayalım. Bunun tam bir tedavisini yaptırmak lazım. E doktor hanım, tamam ben gidiyorum doktora, hap veriyor, fitil veriyor, krem de veriyor, devamlı gidiyorum. İşim var, her zaman gidemiyorum. İşte İstanbul gibi büyük şehirlerde doktora gitmek o kadar sandığınız kadar kolay değil. Biliyorum, ben de vakti zamanında İstanbul'da yaşadım ve çalıştım. Dolayısıyla hani bu konularda haklısınız ama bu işin raconu derler ya, hani bu işin olayı bu. Candida cidden dirençli bir e, fungustur, mantardır. Bunun cidden tedavisinin adam akıllı yapılması lazım. Yani bu hem ağızdan alınacak ilaç, hem fitil hem de kremde. Tabii ki burada ağızdan alınacak ilaç olan, hani belki de birçoğunuz biliyor, Candimax e, ya da Zolax gibi isimlerle birçok antifungal ilaçlar var ağızdan verdiğimiz. Bunlar güzel ilaçlar ama aynı zamanda karaciğere cidden toksik etkisi, yani karaciğer yetmezliğine kadar götürebilecek etkileri var. Dolayısıyla biz bunları çok kolay bir şekilde veremiyoruz.
Dolayısıyla hani sizin bunları eczaneden gidip almanız değil, bir doktorun öngörüsüyle almanız gerekiyor. Ha, ben zaten artık bunların hiçbirini kullanmıyorum. Tamamıyla alternatif tıpla, tamamıyla ozon tedavisiyle, kök hücre uygulamasıyla veya homeopatik olarak mantar tedavisini yapıyorum. O ayrı bir konu. Zaten onu her zaman için konuşuyoruz. Ama lütfen hanımlara buradan sesleniyorum. Düzenli Travazol kullanmayın. Doktorunuz verdiği sürece kullanın. Böyle işte e, semptomlarınız başladı hemen ben kullanayım kurtulayım değil. Bu ne sizi iyileştiriyor ne de size bir faydası oluyor. Süründürüyor. Dolayısıyla lütfen bir doktora başvurun.